Böyle sınırlardan döndüğümüz çok zamanlar oldu.
Ya bu çok ağır psikoloji.
Gerçekten çok zor bir süreç cidden. Psikolojik olarak çok zor bir süreç bu yalnızlık.
Burada bencillik yapıyoruz gibi geliyor işte yani. Kendi hayatınla ilgili planlar yapıyorsun. Bencillik yapıyorsun. İş kendi hayatından çıkınca da
<laughs> Ağlamayacağım. <laughs> Siz zaten çok özlüyorsunuz. O çok üzücü.
böyle fikirler oluşunca da ulan diyorsun yani çok mu değerdi yani bu hayatı, bu bencilliği yapmak. Kendi buraya gelip yani ne değişecek hayatında diye, değiyor mu diye sorguluyorsun. Hani yani sonuçta bu kadar şeyi yani söylediğimiz şeyler hep böyle bir şeylerden vazgeçmişlik.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bu haftaki videomuzun konusu Türkiye'de sevdiklerimizi ziyaret etmeyi çok istiyoruz. Hepsini çok özledik ama şu anda dönme şansımız yok. Eğer siz de buraya bizim koşullarımıza gelip bizim yaşadığımız hayatı <laughs> yaşarsanız Türkiye'ye hangi şartlarda geri dönemediğinizi birazcık anlatmak istiyoruz.
Tabii arkadaşlar biz de buraya gelirken dedik ki, sevdiklerimize ayrılırken dedik ki merak etmeyin yaz gelsin geleceğiz veya arada sırada bol bol geleceğiz. Hatta dedik ki Dilay'la da iyi gidiyoruz, bol bol dolaşırız, Türkiye'ye gideriz, oradan Almanya'ya gideriz, Avrupa'yı bir gezeriz falan filan. Ama buraya geldiğimizde gördük ki gerçekten yani bu hayat koşullarında, çalışma standartlarında bizim tekrar bir yere gidip hani en kötü ülkemize gidip ailemizi görme gibi bir şansımız yokmuş. Bu sene bunun planını Dilay'la yapmaya başlamıştık ama sonra bir hesap kitap yapınca <laughs> öyle şeylerin imkanı olmadığını gördük.
Yani bu sadece hesap kitaptan, parasal yönden ziyade iş koşullarımız nedeniyle de çok uymadı. Yani hala bir kapı, bir çıkış kapısı bulursak gezmeyi, ziyaret etmeyi çok istiyoruz ama o çıkışı henüz yaratabilmiş değiliz. Hala planlama yapıyoruz nasıl yapsak diye.
Siz de buraya gelirken hani arkadaşlar ben buraya gidiyorum, Kanada'ya gidiyorum ama yazın işte 6 ay sonra bir sene sonra giderim tekrar sevdiklerimi görürüm bir hayaliniz varsa ki bizim vardı. Çok fazla o hayalle bence düşmeyin. Buraya geldikten sonra herkesin dediği, ya buraya eski gelenlerle konuştuğumuzda dediği bir 4-5 sene yani bir unutmak gerekiyor buradaki hayatı oturtana kadar. Umarım o daha kısa bir süre olur ama ya benim açımdan bakınca gerçekten arkadaşlar bir 3 sene 4 sene oraya gidip ailemi görme şansım yok. Siz de buraya gelirken bu bilinçle gelin çünkü biraz zor oluyor. Çünkü çok özledik artık ailemizi. Dönmeyi çok istiyoruz. Gitmeyi, bir iki hafta en azından takılmayı ama gidemiyoruz. Şimdi bunun nedenlerini size anlatmaya çalışacağız Dilay'la beraber.
Benim için ilk önemli olan şey işimden dolayı gidemiyorum. Ben şu anda deneme süresindeyim. 6 ay boyunca herhangi bir izinlerim birikiyor ama kullanamıyorum. Kullandırtmıyorlar. Herhangi bir iznim yok. 6 ay kesin beklemem gerekiyor zaten. Hadi bir ayı doldururum. 5 ayım var. Kesin beklemem gerekiyor. 5 ay sonrasında da 2 haftalık izin ne zaman alırım, ne zaman verirler, müsait zamanı da belirlemek gerekiyor. Sırf benim isteğim değil, onlara da uygun olması gerekiyor bu sürenin.
Öyle bir 2 hafta alabilirim ama dediğim gibi daha önümde en az 5 ay var. Sizin çalışma süreniz de, sizin iş bulma süreniz de benim gibi uzarsa, gelir gelmez iş bulamazsanız yazı geçirmiş olacaksınız. Benim herhalde 5 ayım dolduğunda ne zaman denk geliyor? Mayıs'tayız. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim falan bitmiş oluyor yani, yine soğuklara denk geliyor. Yazı kaçırmış oluyorum. Öyle bir şey olduğunda yine hadi sevdiklerimi görmeye gideceğim, yaz önemli değil dediğimde de kışa gelmiş oluyor mevsim. Ve kışın da zaten çok fazla bir şey yapılmıyor. Giderim sevdiklerimi görürüm en fazla. Ama öyle kolay da değil. Bayağı bir işinizi ayarlamanız gerekiyor bunun için.
Şimdi Dilek'in dediği gibi 2 hafta süreci bir izni hakkı doğacak ama şimdi arkadaşlar düşünelim hep beraber. 2 hafta Dilek'in gitmesi Türkiye'ye demek. Zaten biliyorsunuz çok uzun yol, 12 saat bir jet lag etkisi falan oluyor. Dilay oraya 2 hafta için giderse eğer gittiği gün ilk bir haftası bence o uyku sersemi. Çünkü buraya geldiğimizde bayağı bir zorlandık. Bir hafta sürdü. Bir de Larissa ile beraber gitmeyi düşünüyor. Çocukla beraber gitmeyi düşünüyor. Bir hafta oraya gitti toparlayacak derken dönmesi gerekiyor. Çünkü geldiği gün ertesi gün işe başlayamaz. Gene bir toparlanma süreci olacak. Yani 2 hafta Türkiye için çok yetersiz. Gideceksin, dinleneceksin, kendine geleceksin, sevdiklerini göreceksin, geleceksin, dinleneceksin, işe başlayacaksın.
Yetersiz.
Yani çok manasız ve mantıksız oluyor arkadaşlar. Yani siz de bunu bir değerlendirirsiniz. Bir de benim gibi Uber falan yapıyorsanız, normal bir işiniz yoksa, kendi işiniz varsa, şimdi diyorlar ki senin için daha kolay. Uber yapıyorsun, bir izin süreci yok ama arkadaşlar saatlik para kazanıyoruz burada. Şimdi ben yine hesaplıyorum <laughs> kendi kafamdan.
Ben de en azından para kaybetmiyoruz.
Tabii Dilay izinliyken para almaya devam ediyor. Çünkü sonuçta paralı izin oluyor. Ama ben de biliyorsunuz ki her saniye çalıştım, yani çalıştığım süre boyunca para kazanıyorum. Eğer ben o işi bırakıp oraya gidersem, ya burada bir yaşam masrafımız var. Düşünün işte 6.000-8.000 dolar arası. O parayı burada kazanamayacağım demek. Bir 6.000 cebe girmeye cepten çıktı diye düşünün. Yani 6.000 böyle bir eksiye düştün. Bir ay gitmen lazım dediğim gibi. Bir ay gittin. Gelecek ayın kiraları başlıyor, giderleri başlıyor. 12.000 dolar. Uçak parası var. Orada harcayacağım para var. Yani bir 20 bin dolara bir ihtiyaç var oraya gerçekten kafa rahat tatile gitmek için. Tabii siz buraya yeni geldiğimizde, biz de öyle. Yeni geldiğimizde bir 20 bin dolarlık bir gelir yapmayı bırak. Cepten yiyorsun bir süre. Sonra sıfırlıyorsun hayatı. Daha sonra artıya geçiyorsun. Biz o hayatı sıfırlama aşamasındayız şu an. Artıya geçme süreci biraz daha uzun süreceğini düşünüyoruz. Diyelim ki 20 bin dolarım var. İşte o 20 bin dolar birikimimi o Türkiye'de ailemi görmek için mi harcamalıyım? Yani
Yani evet, onları görmek için <laughs> harcamalıyız. Onları paha biçilemez zaten parayla da. Edin demek istediğim mantık şu bence. Burada PR sürecine falan girdiğimizde de çok paraya ihtiyacımız olacak.
ya her şey için para ihtiyaç var. Bir de tabii aile görmek çok önemli biraz ama buraya gelmek zaten birazcık böyle şey yani Biraz duygusallığı bırakıp biraz daha mantıklı düşünme kararı bence bu. Duygusal olsak zaten buraya gelmek biraz zor çünkü sevdiklerini bırakıyorsun. Buraya geldikten sonra tekrar o duygusallığa bağlayıp ya gitmek, ya şimdi onu söyleyemiyorum. Tabii ki aileyi görmek için para harcayacaksın ama onu yaptığın sürece de burada bir geçim, yani o 20 bin dolar harca gel sıfırdan tekrar başla, tekrar git oraya her sene 20 bin dolar harca. Çünkü bir senede 20 bin dolar biriktirilebilir ama her sene de sırf oraya harcarsan yani çok böyle işte duygusallık var arkadaşlar, bir de mantık var.
Gelecek planını
Yani burada bir hayat kuruyorsan birazcık sanki oradakilerle vedalaşman gerekecek gibi geliyor. Siz de yani bunu söylemek çok zor, çok ağır. Çünkü mantıklı değil. Yani diyorsun, yani dediğim cümle bence bana bile şimdi söyleyince mantıksız geliyor ama bir türlü arkadaşlar buraya geliyorsanız bazı şeylerle vedalaşmanız gerekecek. Bazı şeyleri böyle yani duygularınızı en kötü yok etmeniz gerekecek. Çünkü gerçekten buradaki arkadaşlarımız bazen biz de bu duygusallığa çok yeniliyoruz. Çok üzülüyoruz. Bazen hani ya boş ver niye geldik ki kıvamına bile geliyor oradaki özlemimiz. Çünkü bir haber alıyoruz. Yok öyle olmuş. Aa diyoruz orada olmamız lazım. Yok böyle olmuş. Aa orada olmamız lazım.
böyle sınırlardan <laughs> döndüğümüz çok zamanlar oldu.
Ya bu çok ağır psikoloji.
Gerçekten çok zor bir süreç, cidden psikolojik olarak çok zor bir süreç bu yalnızlık. Tabii ki arkadaşlarınız var ama o aile ortamından uzakta kalıyor olmanız, onları böyle çay içerken, çay sohbetlerinde, toplanmalarda, doğum günlerinde, orada burada görürken, Instagram'larda izlerken bayağı zorlanıyorsunuz.
Ya şimdi biz bu videoyu niye çekiyoruz? Tabii biliyorsunuz birçok YouTube bu konuda yapıyor böyle YouTube şeyi.
<laughs> Biz niye bu kadar damardan girdik ya?
Evet ama mesela bu konuları ben hiç YouTube'da görmedim. Şimdi buraya gelen arkadaşlar bir plan kuruyor.
Oh.
Güzel, buranın güzelliklerini tabii ki anlatsın arkadaşlar ama buradaki o duygusal boşluğu, bu yaşayacağınız şeyi duymak da gerekiyor. Birinin size söylemesi gerekiyor. Çünkü biz böyle bir şeyi yani aslında öngörülebilir ama çok düşünmüyorsun buraya gelirken. Döneceğim diye düşünüyorsun.
Öngörmekle yaşamak çok farklı.
Yani bunu da birilerinin size söylemesi gerekiyor. Buraya gelirken yani gerçekten çok sağlam bir aile bağınız varsa, arkadaşlık bağınız varsa buraya geldikten sonra onlara ya bir de paranız yoksa.
Bizimki gibi.
<laughs> Şimdi tabii biz buraya milyon dolarlarla gelseydik yani öyle bir şey olmaz. Yani istediğin zaman gidip gelebilirdin. Ama normal bir bütçeyle yani bizim gibi sıradan bir aileyseniz, evet, burada sıradan bir aileyseniz ya bazı şeyleri gerçekten arkadaşlar böyle duygusallığı artık bir kenara bırakmanız gerekiyor.
Ya ortalama bir bütçeyle gelirseniz
Zaten annemle ben bazen konuşuyorum. O da gelin, o da şimdi biz de Sırbistan göçmeniyiz. Ailem o göçmen psikolojisini iyi biliyor. O da sıfırdan başladı Türkiye'de.
herkes ağlıyor.
O da diyor zaten gittiğin zaman dönmeyeceğini biliyordum. Hani sen zaten o duygusallığı bir kenara atıp gittin oraya. Şimdi hiç deme geleceğim diye, gelmeyeceğini biliyorum diyor. Haklı kadın. <laughs> Yani bilmek gerekiyordu. Biraz da aslında ben diyordum 4-5 sene gelmem diye düşünüyordum ama zaman geçtikçe şimdi bizim Larisa'mız var, torunları, yani onun görmelerini istiyoruz.
Büyüyor.
Şimdi bizimkilerde hastalıklar da başlıyor yavaş yavaş. Yaşlılar yani 75 yaşlarında falanlar. Şimdi yanlış söylemeyeyim kızmasınlar. Yaşlılar bayağı.
Yani görmelerini istiyorum. Ben diyorum Dila'ya bir türlü bir fırsat yakaladım. Ben tabii mecbur kalacağım. Sonuçta birinin para kazanmaya devam etmesi lazım ama Dila ile Larisa'yı bir göndermek istiyorum ama
Ya en azından Larisa'yı. Hani kendimizden geçtik artık. Bizi görmelerinden geçtik. Larisa'yı en azından görsünler. Çünkü Larisa'nın en güzel çağlarında ve büyüyor, geçiyor bu çağları. O yüzden şu hallerini görsünler istiyoruz. Çocukla gelmenin de bir psikolojisi de bu bence. Çocuğunuz büyüyor ve sizin ailenizden uzakta büyüyor. İstiyorsunuz ki beraber iç içe olsunlar. Büyükleriniz görsün. Belki Larissa çok hatırlamayacak ama büyükleriniz o tadı, torun sevgisini alsın istiyorsunuz. Onun psikolojisi de ayrı, onun vicdan azabı da ayrı. Onları ayırıyorsunuz birbirinden gibi.
ya tabii biraz böyle şey oluyor sonra.
O ayrı bir vicdan azabı.
Değiyor mu diye sorguluyorsun. Hani. Yani sonuçta bu kadar şeyi yani söylediğimiz şeyler hep böyle bir şeylerden vazgeçmişlik. Hani diyorsun ki Larissa büyükler o işte anneannesi babaannesi büyüsün bir vazgeçmişlik oluyor. Tabii sıfırdan başlamak için buralara geldik ama bazı şeyleri arkada bırakmak olmak zaman geçtikçe böyle daha ağır büyük olmaya başlıyor. Ya şimdi tabii bilmiyorum
Ve bu burada para kazanmaktan, hayat koşturmasından, yorulmalardan falan bence çok daha önemli bir durum. Psikolojik olarak çok çökmeye çok yatkın olmanız cidden. Yani biz bile, Edin'i tanıyanlar bilir, çok duygusallığa yer yoktur hayatında. Biz bile böyle zaman zaman yani dönsek nasıl yaparız diye düşündüğümüz zamanlar oldu yani.
nasıl dönecek nasıl yapar.
Şey yani işte dönsek evimizi tekrar nasıl kurarız falan filan tarzında düşündüğümüz ve aklımızdan hani böyle oturup adam akıllı düşündüğümüz demeyeyim ama aklımızdan geçtiği zamanlar oldu. Çok özlüyoruz.
Ya olması normal yani.
Değişik bir psikoloji.
Buraya her gelirseniz göreceksiniz. Bir türlü hani ilk böyle bir iki ay 3 ay aa süper müper diye geçiyor ama hayat gerçekten böyle gerçek halini aldığında bence İstanbul'la Vancouver arasında bir fark kalmıyor. Yani şey olarak yaşam olarak. İkisi de büyük şehir ve senin zaten sabah kalkıp işe gidiyorsun ve akşam geliyorsun. Türkiye'de yani Vancouver'ın güzelliklerini ilk zamanlar çok yaşayamıyorsun. Doğasını, muasını hani yaşayamıyorsun. Çünkü bir hayat koşturman var ve çalışman gerekiyor. Olay sadece çalışmaya döndüğü için aslında yaşadığın şehirle bir fark kalmamaya başlıyor. Şimdi hep hayal ediyoruz zaten. Diyoruz işte ileride inşallah her şey oturunca artık Vancouver'ı yaşamaya başlayacağız. Ülkeyi Kanada'ya yaşamaya başlayacağız. Sosyalliğini göreceğiz işte bilmem ne ama şu pozisyonda göçmensin ve normal Türkiye'deyken daha fazla çalışıyorsun. Türkiye'de bu kadar çok yoğun çalışmıyorduk. Hepimizin zaten buraya gelenlerin herkesin çok güzel bir hayatı vardı orada biliyorsunuz.
Çok konforluyduk.
Yani hepimizin çok güzel hayatı var. Onu bırakıp geliyorsunuz buraya ve sıfırdan tekrar bir hayat kurmaya çalışmak işte ya değişik bir döngü.
Yani
Bilemiyorum. Biraz zor ya işte en zoru da işte bence Yani oradakilerin bizi özlüyor olması. Bu hafta Dilek'in ablası gelecek. Biz gidemeyince birilerini buraya getirmemiz gerekiyor. Orada tuzu kurular var. <laughs> Ablası gibi. O buraya gelecek. Gitti anneme dedi ki yani ben gidiyorum oraya, eğer Larisa'ya, Edin'e Dilek'e bir şey vermek ister misin diye. Ben de boşnak mantısı istemiştim. Sağ olsun annem de yaptı. Öyle deyince annem ağlamaya başladı. Yani çünkü özledi. Tabii annem şimdi benim gibi o da yani duygusal değiliz ama duygusalız ama göstermemeye çalışıyoruz. O da bana göstermek için tabii başkasının yanında ağlıyor. Bunu duyunca da insan üzülüyor, diyorsun ki işte değişik bir duygu.
Yani şunlarla baş ediyorsunuz. Siz zaten çok özlüyorsunuz. Annem burunda tutuyor. Siz <laughs> ağlamayacağım. Siz zaten çok özlüyorsunuz. O çok üzücü. Kapatalım videoyu. <laughs> Ah, dur. Videodan çıkamadım. Siz zaten çok özlüyorsunuz. Bu çok ağır bir şey. Onlar özlüyor diye üzülüyorsunuz. Onlar çocuğunuzu göremiyor diye üzülüyorsunuz. Öyle. <laughs> Yani üzülecek o kadar çok şey var ki. Burada yorulmuşuz, işte çok çalışıyormuşuz, hayatımızı kurmaya çalışıyormuşuz. Bunlar falan. İşin en kolay kısmı, emin olun ki.
Ve bunun neden farkına varıyorsunuz biliyor musunuz? İlk geldiğinizde değil, hayat koşturmasında değil, böyle hayat yavaş yavaş oturmaya başlayınca farkına varıyorsunuz. Çünkü bir boşluğa düşüyorsunuz <laughs> bence. Dilek'in bu. <laughs> Dilay de mesela özlemiş de şimdi yeni yeni ortaya çıkıyor. Zor olduğunu konuşunca anladı herhalde. Hayat oturmaya başlayınca artık hani bir şeyler planlar yapmaya başlıyorsun ve oturmuş hayatta da boş zaman herhalde beyninin düşüneceği çok zaman oluyor bunları. Bu arada işte Dilek'in ablasının yarın gelecek olmasıyla beraber biraz daha böyle aile hasreti, aile özlemi artmış olabilir bizde. İşte bir de yani işte dediğim gibi bunu birilerinin de buraya gelecek olan insanlara söylemesi gerekiyor. Çünkü bu öngörülebilir bir olay değil bence. Yani gelirken buraya onu düşünmüyorsun.
Ya özleyeceğimizi öngörüyorduk da işte yaşamak.
Ya şey var işte mesela Kanada heyecanı, bilmem ne heyecanı varken aklına şey bazı yani biraz bencil bence.
Aynen kapatıyor.
Ben buna bencillik yapıyoruz gibi geliyor işte yani. Kendi hayatınla ilgili planlar yapıyorsun. Bencillik yapıyorsun. İş kendi hayatından çıkınca da aslında gerçeğe dönüşüyor. Senin çünkü hepimizin bir bağları var. Aile bağları var, sevdikleri var. Onlar başlıyor artık konuşsun. Çünkü her gün telefonla konuşuyoruz, görüntülü konuşuyoruz ama ya bir yanlarında olup yani en kötü ben kendim için demiyorum. Bir türlü ben bu konuyu atlatabiliyorum ama Larisa'nın varlığı,
Bir saniye. Akıyor, durmuyor.
Larisa'nın işte burada onlarsız büyüyor olması benim biraz o konu biraz beni üzüyor. Yani ben zaten annemle her gün konuşuyoruz bir şey yani evet biraz özlem oluyor ama idare edecek pozisyonda.
<laughs> Biraz özlem oluyor. Allah seni.
Yani <laughs> özlem olmaz olur mu ya? Oluyor tabii ama derdim biraz daha benim şey işte yani.
Of.
Keşke böyle bir pozisyona gelebilsek ve Dilay'la Larisa'yı gönderip böyle orada Kalsınlar ama işte arkadaşlar nasıl kalsın? İşte 2 hafta süre var.
Çok yetersiz.
Hani Dilay tek gitse gitsin, hani o dayanır gider gelir. Ertesi gün işte başlar da Larissa ne yapacak kız? Yani uçak yolculuğu 12 saat tek başına uçakta o kızla nasıl idare edecek? Gitti, kızın uyku düzeni var. Bizim gibi değil ki yani o uyku düzenine uymak zorunda. Türkiye'de uyku düzenine uyması bir hafta sürecek. Bir hafta sonra bir haftası kalıyor. Hani bir hafta eğlendi, güldü, güzel geçti. Geldi buraya nasıl tekrar bir hafta kendine gelecek?
Şöyle hissediyorum. Sanki Vancouver bizi tutmuş bacaklarımızdan, kollarımızdan ve bırakmıyor. Çekiyor aşağıya doğru. Onu böyle gözünde şey yapabildin mi?
<laughs>
Gözünde bir betimleyebildin mi onu? <laughs> Gözünün önüne geldi.
Yani Vancouver hapishanesi mi diyorsun?
Ay hapishane böyle tutmuş. Tutmuş bizi kollarımızdan, bacaklarımızdan çekiyor biz çıkmaya çalıştıkça. Gitmeye çalıştıkça.
Yani
Aa, kuş çarptı arabaya.
hayat geçiyor. Hızlı hızlı ilerliyor. Bizim neredeyse bir senemiz oldu. Dün geldiğim günü hatırlıyorum. Yani çok hızlı ilerliyor. Ve herkesin hayatı <laughs> ilerliyor. O zor oluyor işte. Herkes yaşlanıyor. Herkes bir şey yapıyor ve biz uzak kalıyoruz her şeyden. Kendimize bir hayat kurmaya çalışıyoruz ama işte böyle fikirler oluştuğunda da ulan diyorsun yani çok mu değerdi yani bu hayatı, bu bencilliği yapmak. Kendim buraya geldim yani ne değişecek hayatında diye. Ya böyle bu duygusallıkla söylenen sözler. Tabii ki belki ilerisi için değecek bir durum ama şu anki pozisyon diyorsun ki ya kalsaydın orada ailenle gitseydin ya ne olabilecekti, başına ne gelecekti, ne kadar kötü olabilirdi yani.
Larissa olmasaydı bence büyük ihtimalle biz zaten şu an çoktan ailemizle beraber olmuştuk ama işte hep Larissa'nın geleceği için çabalamaya çalışıyoruz aslında.
Ya işte arkadaşlar biraz bu konular biraz zor olacak sizin için. Buraya gelirken yani ben dönerim. Paranız, tabii paranız varsa bunu es geçiyorum. Para varsa gidersin, her gün gidersin gelirsin tabii.
Burada kendi işinizi yapacaklar. Bizim bak hayallerimizden bir tanesi de bu zaten. Kendi işimizi yapmak kısa sürede, kendi iznimizi oluşturmak, istediğimiz kadar gidip kalmak, gittiğimizde de paranın burada akmaya devam ediyor olması. Bu tarz şeyler kovalıyoruz şu anda. Yoksa başka bir işte, bir şirkette çalışıp da öyle güzel güzel tatiller yapmanız çok mümkün olmayacak.
Şey de sadece Türkiye'ye gitmek değil. Mesela en yakın burada diyoruz Amerika var diyorsun.
Herhangi bir tatil, aynen.
Hani biz diyorduk ki o Amerika'nın komşuyuz. Hafta sonuna gider bir yemek yer gelirsin. Arkadaşlar öyle bir bütçeyle ne imkan yani vize alacaksın, oraya o parayı harcayacaksın.
Vize almamız gerekiyor önce.
Ya burada para kazanmak gerçekten para biriktirmek kolay değil. Bir de birikmiş parayı da kolay kolay dur ben para biriktirdim harcayayım mantığı çok mantıklı olmuyor burada. Çünkü gerçekten her saniyen değerli ve şimdi böyle gerçekten belki şimdi konu eskilerle yine eskiler. Genelde bunu eskilerden örnek veriyorum çünkü en güzel onların hayatları oturmuş. Onlar ne yapıyor? Hani bizim sonuçta geleceğimizi onlar gösteriyor, bize öngördürebiliyor. Çünkü onların yolundan ilerliyoruz. Ama buraya gelenler de 8 senedir burada olan arkadaşlar bile daha Türkiye'ye gitmemiş.
Ya işte onlar da yani parasızlıktan ziyade yine buradaki bir türlü fırsat bulamamış olmaktan kaynaklandığını söylüyorlar.
Ya fırsattan ziyade arkadaşlar gerçekten o ellerinde tuttukları para çok büyük paralar olmuyor. Biriktirdikleri para hani bir 50 bin 60 bin biriktiren bir insan o parayı da yolda Türkiye'de harcamak istemiyor. Burada çok daha güzel yatırımlar, daha güzel bir gelecek kurmaya amaçlıyor. Şimdi böyle bir gerçek var. Gerçekten En başta söylediğim gibi benim de burada bir sene ben çalışacağım köpek gibi 20 bin dolar biriktireceğim. Hadi gidelim o Türkiye'yi harcayalım. Ya bu mantıklı gelmiyor bana.
Harcaması kolay olmuyor.
Duygusallık tabii bak söylediğim şeyler dile bu konu biraz ağlatabiliyor çünkü kendisi çok duygusal bir insan.
O
Ama ben de şimdi <laughs> kendisi de ailesini çok sever.
kendisi çok seviyor ailesini.
Biz de seviyoruz tabii de şimdi niye öyle diyorsun?
<laughs>
Ama işte bir hayal yani madem böyle bir şimdi şey var işte en başta biz buraya gelmeye karar verdiysek bunları görmek gerekiyordu. Bunları bilmek gerekiyordu.
Görmekle yaşamak çok farklı.
Ve yani o yüzden de o duygusallığı bir kenara atmak gerekiyordu. Ama bunun tercih siz yapacaksınız tabii. Şimdi Kanada hayali hep çoğunuzda Kanada'ya gelme hayali var ama bazen işte bu olayları atlayabiliyoruz. Biz de size bu videoyla bu olayları bir hatırlatalım istedik. <laughs> Bilin böyle şeyler varlığını.
Duygusal boyutundan bahsetmek istedik. Bu biraz zaman alır.
Bizim şansımız ne oldu? Dilek'in ablası geliyor. Onun videosunu büyük ihtimal haftaya paylaşırız. Çünkü daha gelmedi.
5 hafta inşallah burada kalacak.
<laughs> 5 hafta burada kalacak. En azından Larissa teyzesini görecek. Dilek'in annesine de vizeye başvurduk. Dilek'in annesi de gelebilir. Dilek kendi duygusal boşluğunu buraya getirterek yapıyor.
Ben onların başının etini yiyorum.
Ama
Sen ne yapıyorsun bunun için?
bizimkiler çok yaşlı yani uçakta yapamazlar.
Ben küsüyorum, telefonları kapatıyorum, onları engelliyorum.
Yaşlı demeyeyim de bizimkiler biraz şeyler artık.
<laughs>
Ya o yolda 12 saat uçak biliyorsunuz Vancouver'a. O yolu çekemezler.
Evet, zor.
Biz bile gelirken mahvolduk. Buraya geldiğimizde bir hafta kendimizi oturtamadık.
Dövüşkomuz yüzünden.
O yüzden o yani benim tarafım birazcık sıkıntılı ama Dilek'in tarafı gelip en azından bir türlü o dengeyi sağlar ama o da bir bakalım işte. Onda nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyoruz.
Vize çıksın diye dua <laughs> istiyorum. Vize çıksın duası.
Yani arkadaşlar bu videoda size anlatmak istediğimiz konu buydu. Buraya geldiğinizde lütfen bunun da öngörüsünü yapın, planını yapın.
Hemen Türkiye'ye dönebilir misiniz?
Sırf Türkiye'ye gitmek değil yani. Burada ben geldim dünyayı dolaşacağım mantığı da gelmeyin. Öyle bir dünya yok çünkü burada. Vancouver'dan başka bir şehre giderken bile 3 defa düşünüyoruz. Yani bence hayatta oturtması arkadaşlar bu PR sürecinin yani PR'a alana kadar. O yüzden arkadaşlar PR sürecini hallettikten sonra bence hepsi zamanlı olacak. Biraz dayanmanız gerekecek. Buraya geldikten sonra elbet sevdiklerinizi hiç görmeyeceksiniz manasında bu videoyu çekmedik. Elbet göreceksiniz ama kısa vadede birazcık böyle özlem duygunuz artabilir. Bunu bilerek gelmeniz için biz size bu videoyu çektik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı veya abone olursanız çok seviniriz tabii. Var mı Dilay eklemek istediğim bir şey bilmiyorum.
Eklemek istediğim bir şey vardı. <laughs> Sen konuşurken unutmuş olabilirim birazcık. Yani buranın en güzel tarafı hep böyle umut dolu olmamız. Geleceğimizi güzel görebiliyor olmamız. Umarım gördüğümüz gibi de, öngördüğümüz gibi de olur. O yüzden hala buradayız, iyiyiz, ayaktayız.
Yani biz ilerisi biliyorsunuz hep her videoda diyoruz ilerisi güzel olacak. Bizim mottomuz bu. Hep böyle ileri düşünüyoruz ve bence geldiğimiz günden bugüne kadar da bayağı bir aşama kat ettik.
Evet.
Ve bence güzel de gitmeye başladı.
İlerleme kat ettik.
Böyle her şey çok güzel gidiyor, mükemmeliz, oturttuk oturttuk diyemeyeceğim. Tabii ki öyle bir daha güzel.
Gidişat güzel ama hala iyi bir yerde değiliz.
Çünkü 10. aydayız, 11. aya geldik. Yani çok daha yeniyiz biz burada. Bir şey oturtmak biraz süre alıyor. Hele göçmenlik psikolojisiyle bir şey oturtmak gerçekten zaman alacağını zaten biliyorduk.
O yüzden bizim için problem yok. Mutluyuz. İlerisi için mottomuz hala aynı. İleride her şey çok güzel olacak. Olmazsa <laughs> o zaman konuşuruz. Ama şu an o motivasyon devam ediyor.
Olmazsa da. Bu videoda diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Size yaşadığımız duygusallıktan biraz bahsetmek istedik. Burada hali hazırda göçmenlik psikolojisinde bizimle beraber yaşayan arkadaşlarımızın ve buraya gelmek isteyenlerin ve hazırlık aşamasında olan arkadaşlarımızın görüş ve düşüncelerini yorumlarda bekliyoruz. Yorumlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.